Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Levent İlter. Kendisi Meldam Yönetim Danışmanlığı'nın kurucusu. Hoş geldiniz Levent Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul'da doğdum. bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim. Sonrasında askerlik görevimi mütakiben özel bir bankada çalışmaya başladım. Aşağı yukarı yirmi altı yıl çalıştıktan sonra emekli oldum.
Hı hı.
Yine başka bir özel banka ve birkaç özel sektör deneyiminden sonra kendi danışmanlık şirketimi kurmaya karar verdim. Şu anda ağırlıklı olarak finansman olmak üzere firmalara yön vermeye çalışan bir danışmanlık şirketinin sahibiyim.
Hı hı.
Bursa'da yaşıyorum. Onun dışında genel olarak kızlarım var iki tane.
Hı hı.
Yani İstanbul'a sık gidip geliyorum.
Hı hı.
Bursa'da yaşamak da İstanbul'a göre biraz daha kolay.
Hı hı.
Daha geniş yapma, iş imkanları olabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz Levent Bey.
Teşekkür ediyorum.
Ee, umarız bundan sonrası için de her şey gönlünüzce olur. Ama bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü tercih ettiniz?
E, özellikle bordro olarak çalıştığım e, özel sektördeki banka ve iş deneyiminden sonra kendi kapasitemi yeteri kadar ortaya koyamadığımı düşündüm.
Hı hı.
Almış olduğum eğitimler, edindiğim tecrübeler, iş yoğunluğunda ve belirli bir tempoda arzu ettiğim, kendi ideallerim olan işleri yapamadığımı hissettim. Emekli olduktan sonra biraz daha serbest olmayı ve kendi düşüncelerimi hayata geçirmeyi planladım. Bu bakımdan işi kurdum.
Hı hı.
Onun da ötesinde bin dokuz yüz seksen beş yılında bitirmiş olduğum üniversitede yarım bıraktığım yüksek lisansımı tamamlama niyeti de vardı. Ee, özel sektörden ayrılmamda. Şu anda onu yaraladım, bir tez yazıyorum.
Hı hı.
Tez bitiminde bu idealimi de <laughs> uzunca bir süre sonra gerçekleştirmiş olacağım.
Hı hı. Umarız en kısa zamanda, e, onu da neticelendirmiş olursunuz.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Peki şu anda neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler neler?
Ee, şimdi ağırlıklı olarak biz firmaların geleceğe yönelik bakışlarını şekillendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hizmet verdiğimiz firmaların.
Türkiye gibi ekonomik şartları son derece değişken olan, stabilite olmayan ve çok büyük kar fırsatlarıyla beraber çok büyük riskler barındıran her türlü sektörde finansman çok önemli bir nokta tutuyor.
Hı hı.
Başlangıç olarak firmanın finansal analizini yapıp doğru bir para akışının sağlanıp sağlanmadığını kontrol edip sonrasında firmanın veya firmaların yönetsel, üretimsel süreçlerindeki sıkıntılarını ortaya koymaya ve onlara bir yön vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Firmanın içinde çalışırken bu tip vasıflara sahip kişilerin aslında firma sahiplerinin yönlendirmesinde kaldıkları, objektif olarak düşünemedikleri, iş temposu ve telaştan belirli şeyleri atladıklarını hissettim ve gözlemledim.
Hı hı.
Bu bakımdan firmalara dışarıdan bakmak onlar açısından daha sağlıklı diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir Levent Bey?
<clears throat> Şimdi tabii Türkiye'de ekonomi sektörü çok dinamik. Herkes bir yönden ekonomi ile ilgili.
Hı hı.
Herkes ekonomist olarak kendini düşünebiliyor. Bu işte sadece firmanın belirli bir iş kolunu veya yönünü bilmek yeterli olmuyor.
Hı hı.
Bizim finans sektöründeki tecrübemiz gerek insan ilişkileri, gerek sektörler arası ilişkiler, gerek makroekonomik açıdan düşünüldüğünde çok farklı alanlarda bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Yani şöyle düşünmek lazım. Bizim gibi sosyal bilimler yapan kişiler aslında hayatları boyunca bir mozaik yapıyorlar.
Hı hı.
Bu mozaiğin ilk bakışta yakından bakıldığı zaman anlamı pek olmuyor.
Hı hı.
Ama seneler geçtiği zaman görüyorsunuz ki ortaya muazzam bir tablo çıkmış. Birikimlerimizi, bilgilerimizi farklı kanallardan öğrendiklerimizi bir potada eritip bütün bakış açılarıyla insanlara ve firmalara yön vermek önemli.
Hı hı.
Bu bakımdan belirli kalıplarda iş yapmak bu sektörlerde uzun vadeli olmuyor.
Hı hı.
Diğer kişilerden ayrılan özellikler derseniz hem masanın finans tarafı, yani finans sektörü, banka tarafı, hem de reel sektör tarafında bulunmak belki bir ayırıcı özellik olarak düşünülebilir.
Hı hı. Peki, e, geleceğe dair de konuşacak olursak hedefleriniz ve planlarınız nelerdir? Vizyonunuzdan da bahseder misiniz?
Tabii Geleceğe yönelik olarak düşündüğümüz zaman mevcut finansal analizler ve finansal yönlendirmeler dışında firmaların daha çok yönetimsel ve rekabete yönelik, yurt dışı ilişkilerine yönelik yönlendirmelerde biraz daha etkin olmayı düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onun da ötesinde biraz kadroyu genişletmeyi, belki ileride çocuklarımızı da bu işe dahil etmeyi ve financial stability dediğimiz, sustainability dediğimiz, yani sürdürülebilirlik kavramını hem firma açısından, kendi firmam hem de ilişkide bulunduğum firmalar açısından uzun vadeli yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki Levent Bey, bu mesleği kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Mesleği aslında mühendislik de dahil olmak üzere sosyal bilimlerle ilgilenen herkes yapabilir.
Hı hı.
Ancak ilave bir takım özelliklere sahip olması gerekir. Ee, Türkiye'de sosyal bilimler matematikten biraz uzak gibi duruyor. Bu bakımdan ne olursa olsun matematiksel açıdan analiz yapma kabiliyeti çok önemli.
Hı hı.
O tip kişiler yönetimsel psikoloji, sosyoloji gibi bilimlere yatkın olanlar daha bu işleri e, yönlendirebilirler diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bankacılar bankacılık sektörünü bıraktıktan sonra bu işi yapabilir.
Hı hı.
Onun dışında üniversiteden direkt mezun olan arkadaşların bu tip bir danışmanlık yapmaları zor ama bulundukları sektörlerde olaylara hep bir eleştirisel ve dışarıdan bakar gözle bakarlarsa uzun vadede onlar yapabilir.
Hı hı.
Yani bu işin fen bilimleriyle uğraşan doktor, avukat, onun ötesinde özel olarak yetiştirilmiş bilimlerle uğraşanlar dışında danışmanlık konusunu herkes yapabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Levent Bey katılımınız için.
Rica ederim.
Umarım her şey gönlünüzce olur.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Çok mersi.
Programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Ee, seyircilerimize öncelikle sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gelecek diliyorum. İstikrarlı bir ekonomi diliyorum. Bununla ilgili olarak e, firmalarının eğer aile şirketleri ise bugününü değil yarını düşünen ve ona göre yatırım yapıp planlayan uygulamalara geçmeleri, bir doktor gibi dışarıdan olan gözlerin ve sözlerin önemine dikkat etmelerini düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Levent İlter bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.